Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni videonun karşınızdayım. Bugün teyze oğlumla birlikte VS ev yapacağız. Bakalım kimin evi daha güzel olacak. Bakalım o zaman. <laughs> Haydi arkadaşlar, videoya geçmeden önce hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Haydi şimdi videoya geçelim.
Evet.
Çat, tamam. Şimdi arkadaşlar,
Benim de kanalım var.
adı ne?
Oo, ne?
Adı ne?
Adı Bayram.
Bayram.
Beni takip etmeyi unutmayın. Bir Uğur'u takip etmeyi.
Takip değil oğlum, abone. O da
Abone abi ikisi de. Yorum da atın.
Ben elmastan mı yapsam acaba? Elmastan ne yok?
Oğlum her şey elmastan. Tövbe tövbe.
Bir tane de cam.
Şımarık değil mi? Şımarık.
Bir dakika, ben elmastan yapmayacağım. Kırılmayan şey blok.
Oo, o zaman ben patlatamam evini. Ben hilelik yapacaktım. Evini patlatacaktım.
Niye uçmuyor?
2 defa var.
1, 2. Ah, 2'ymiş lan. Lan yapma yapma.
Tamam.
O, bir dakika bak. Nereye yapsam acaba?
Tamam bence buralarda yakın olsun ya.
Bak burada ne var?
Kaybetmeyelim.
Su parkı.
Oo, bunu sen mi yaptın? <laughs> Ne oldu?
Evet, tabii ki de ben yaptım. Kim yapacak?
Annem.
<laughs> Burası da otel.
Otel mi? Bir bakayım oteline. Allah aşkına. Git oraya. Git bir bakacağım Allah.
İçine yapmadım ki hala.
Bu nasıl otel? Allah aşkına bu nasıl? Bildiğin otel büyük olur. Küçük olmaz böyle ince ince. Bu ne ya? Gofret gibi. Tövbe tövbe.
Gofretine başlarım ha. Ben şuraya yapacağım.
Sonra tamam.
Arkadaşlar.
Tamam.
1, 2.
<laughs> Daha inmeyi bilmiyor.
Oğlum klavye inmiyor.
Şimdi evini yapıyor.
VS yapacağız. Kimin evi güzel olmazsa ona puan diyorum, şey yapacağız. İşkence yapacağız.
Hem de gözünüzün önünde burada.
Evet, gözünüzün önünde işkence yapacağız.
Görürsünüz. Döveceğiz, döveceğiz. Oh.
Vuracağız, kıracağız, patlayacağız.
Vuracağız, kıracağız, bu maçı da alacağız. Adana, Adana, Mert diyor herkes. <laughs> Küçük oldu hep.
Sen küçük olmayına bakma, bir dakika.
<laughs>
Yatak alalım. Yatak.
Arkadaşlar bir dakika bir şey söyleyeceğim.
<laughs> <laughs> Tamam lan. Abartma o kadar.
Tamam. <laughs>
Söyleyeyim mi lan?
Acele lan.
Sen söyle.
Söylemiyorum lan. <laughs> Yatağı nereye koymuş? Allah aşkına bunu.
Süremiz var ha. Tam 10 dakika.
Tamam. Burada zaten 10 dakika var.
Evet orada var.
20 dakika olsa yapacağım. Ne yapıyorsun?
<laughs> Kendin yapıyorsun. Zaten oradan görüyor. Görüyorlar seni.
Oğlum ne yapıyorsun?
Lan sus lan.
Ben de yapıyorum. Ben de yapıyorum.
Bir tane senin sesin vardı. O hangisi? Hangisiydi?
Bak bu. Bekle. Ekleme değil. Vallahi benim şey.
<laughs> Oğlum yapma.
Niye?
Boğazın kırılır.
Kaldım.
Alo.
Bakın saçına bakın. Eşek yalamış gibi. Değil mi?
Hı.
Doğru. Saça bak saça. Eşek yalamış gibi. Benimki de domuz yalamış gibi.
<laughs> Domuz senin var ya.
Ay.
Manyaksın ya.
Evet. Manyak. Manyak ya.
Ben güzel hiç ev yapamıyorum ha.
Ben kötü ev yapıyorum.
Ben PUBG'de hiç iyi değilim ha.
Ben de Brawl Stars'ta çok iyi değilim ya.
Ben Brawl Stars'ta iyiyim.
Ben de çiğ köfteci de iyiyim. <laughs> Çiğ köfte soğan ekmeğin içine koy. Ne güzel olur. Canım çekti ya. Eve gidip çiğ köfte yiyeceğim. Yemezsem adam değilim.
<laughs> Adam değilsin işte.
Niye? Yiyeceğim. Evde yok ki. Hem de 20 TL'lik kendim aldım. 20 TL'lik.
Senin adın Bayram ya. Koyun da Laylan.
Oo.
O kimin şeyi?
Bilmiyorum. Bak sana bir şey söyleyeceğim.
Lafı Recep İvedik.
Bak sana bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Seni sevmek gülümse, koyan götüne gülümse.
Tamam küfür etme öyle.
Tamam. Orayı sansürleyelim. Dıt. Dıt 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 dıt.
Ne yapıyorsun?
Bir ev yapamadım ya.
Bak.
Bu ne ya? 10 dakikan geçiyor, sen burada ev yapamıyorsun.
Hani lan? Aha kaç saat kalmış lan?
2 dakika kalmış arkadaşlar.
Oh.
2 dakika. Lan ben evin çatısını bile yapamadım.
<laughs>
İşkenceyi ben sana yapacağım.
Ya niye? Ben sana işkence yapacağım. Çünkü sen bitiremeyeceksin evi. <laughs>
Bir dakika lan. Yok.
10 dakikan yok. Biz 2 dakika kaldı. 20 saniye.
3 dakika var lan. 3 dakika. Kapıyı alalım yoksa işimiz biter. Demir kapı yapalım. Oğlum sen hacker mısın? Bak sana buradan zoom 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 yaparım ha.
Aa köylü. Ne yapıyorsun köylü? Vur köylüye.
Bir dakika. Git lan.
Git lan buradan.
Bize şarkı söyle. Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs>
Öyle değil. Öyle şarkı değil. Normal şarkı. Şarkı. Şarkı diyorum ha. Şarkı.
Şarkı şarkı. Oğlum gözüm ağrıdı. Gözüm.
Hangi şarkıyı biliyorsun? Bayram.
Enes Batur.
Söyle.
Kızgın bir kebapım ben. Donayım ben. Kızgın kebapların üstüne geçmiş donayım ben. Kızgın kebaplar. Kızgın köfteler.
<laughs>
Vardım Darina.
Sen var ya şarkının içine yaptın. Aslında öyle şarkı da çıkabilir ha.
Koştum duran. <laughs> Koştum dönerciye.
İşte böyle. Bak senin annenin,
Geliyor anne. Annem geliyor.
senin o annen var ya.
Ne?
Senin annenin kaç yaşı var?
30.
Oha şuş.
Vallahi. Senin annenin kaç yaşı var?
Söyleyeyim mi?
Söyle.
1 trilyon. <laughs> Gitti.
Koştum tranya. Bu ne?
Oğlum ben nereye kadar yapayım lan?
Ta ebesin.
Ya.
Neyse. Bak seni sevmek ölümse
Küfür etme lan, küfür etme.
da. Sansür koydum oraya. Seni sevmek ölümse evine gülümse.
O nasıl laf lan? Arkadaşlar bu kafayı...
Ben uyuyorum, ev yaptığımda söyleyin bana. Yorumda. Yorumda. Bak.
Arkadaşlar yoruma yazın bakalım kimin daha evi çok güzel.
Hadi ben yatıyorum.
Hadi uyu sen.
Sağda bakın, saat geçti bana söyleyin.
Ben böyle yapacağım.
Çatısını yapmayalım ya. Çok zaman gidecek.
Hayır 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 hayır.
Oğlum ben niye bunu yapmadım ya? Villa ya. Ama villaya zaman yok ki.
Bak bak aşağı bak aşağı bak.
<laughs> Oğlum gördüler ki.
Nerede yaparsın? Valla şimdi böyle yap. <laughs> Bak bunların hepsi yorum. Buradan şarkı açacağız.
Evet.
Kimse dinlem. Bakın bakın. Bir dakika bekleyin arkadaşlar. Oy korona korona kışkırtım dünya turuna, bize gelsen ne yazar başka taktım korona, bize gelsen ne yazar başka taktım korona, oy korona korona.
Ne yapayım? Senin ben manyak.
Oh şimdi korona bize hiç bulaşmaz. Kameraya da yapayım. Oh tamam şimdi bulaşmaz.
Tamam tamam. Yoruldum ya.
Ben de.
Sen neyine yoruldun ya?
Uyumaktan. <laughs>
Ne? Ulan ben yapmayayım çatısını.
Ay yap o zaman eğlenirsin. İşkence yaparım.
Var ya sen güzel yapma var ya işini bitireceğim seni.
Çekerim.
Çünkü arkadaşlar
Hey hey işimi bitir. İşimi bitir.
bu bayram var ya, bayram bilgisayarda hiç oynamamıştı Minecraft'ta. Şimdi oynayacak.
Hep telefonda dokunmatik.
Kafayı sıyırmış arkadaşlar.
Sıt sıyırdım.
Sen siren kafayı biliyor musun?
Evet. iki tane kapısı var.
Siren kafanın sesini çıkar. Ve öyle yapma lan. Burayı da cam yapalım. Manzarayı istiyorum.
Manzarını çok seviyorum.
<laughs> Neyini seviyor?
Onun elim kaldı.
Benimki bitti. İçini zaten yapmayacağız arkadaşlar.
Yok yapacağız.
Zaman hayır lan zaman.
Yapacağız.
Zaten zaman bitti zaten.
Vallahi.
Şimdi arkadaşlar bayramın sırası.
Kalk.
Oğlum
O zaman geçeyim o koltuğa. O böyle oynayamam.
oynarsın oynarsın.
Hayır oynayamam. Neyse alayım. Seni sen be gülümse. Tövbe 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 de. Tamam. Çekil lan.
Bir dakika.
Uzak bir yer. Tam şu ken. Ay git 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 biraz.
Buraya.
Öne gel.
Ha ne istersin? Cam kalsın, yatakta kalsın.
Ha ne yap? Elmas.
O kudurmuş lan, kudurma.
Elmas istiyorum elmas.
Seni sevmek öyle bir şey yok. Uy.
Lan bir dakika lan. Hah tamam.
Tamam çekin.
Mis mis.
Çekin. Ben yapayım.
Tamam yap.
Ben bakın şimdi. Bakın nasıl yapacağım şimdi. İlk önce klavyeyi göstereyim. Tamam. Kıskan patla. Nasıl oynanıyor? Nasıl oynanıyor?
Bırak ben yapayım.
Ben yapıyorum.
Allah aşkına hadi yap. Allah aşkına hadi. Nasıl ev yapacaksın hadi.
Zaman verme tamam mı? Zaman.
Zaman var 10 dakika.
10 dakika yok baba.
10 yanlışlıkla videoyu kapatarsın. Ağzına yaparım yani. Hadi koçum. Bana artistlik yapıyordun seni gidi. Hadi yap hadi. Hadi yap.
Yapıyorum bekle lan.
Kafayı sıyırmış arkadaşlar.
Sıyırdım zaten. Bir tane evdeydim. Kafam demire değdi, sıyırdım.
Kafan. Senin kafan kaç numara?
90.
Senin ben oğlum manyak mısın?
Ne?
Oha büyüklüğe bak.
Ne büyüklüğü lan senin evin kadar.
Çok. 8 dakikan kaldı ha. Haberin olsun.
Lan ne alaka? Sen o kadar yapıyorsun.
8 dakika kaldı hadi hızlı.
Yalan söyleme.
Hızlı.
Yalan söyleme.
Gözlerime bak.
Evi bok gibi yaptım.
Senin ben ev yapacağın işine var ya.
<laughs>
Arkadaşlar bu ev yapmayı bilmiyor ha.
Biliyorum biliyorum. Bakın şimdi nasıl gül kimi ev yapacağım. Gözlerime gül gülü. Ne yaptım?
Oğlum öyle değil olmuyor.
Ha tamam.
Hadi.
Bir. Bir.
Oğlum.
Bir bak.
7 dakika oldu lan. İnanmazsın oraya bak.
<laughs> Gözlerime bak o kız yansın. <laughs> Nasıl alınıyor?
Camı mı?
Evet ben alırım bak.
Öyle değil, öyle değil, böyle. Bat.
Nasıl yaptın? Nasıl yaptın? Allah aşkına söyle.
Onun değil oğlum. Oğlum sen manyak mısın? Bununla oynayacaksın, kafayı yemiş.
<laughs> Kapım
Oha sen bunu yapana kadar. Bak bırakacaksın bak. Arkadaşlar bu elenecek. Elenecek ve ben ona öyle bir işkence yapacağım ki.
eğlenmeyeceğim. İşkence yap, ben de sana işkence yapacağım.
Kameranın önünde tüvek yapacaksın.
Hayır!
Evet.
Ölürüm ondan daha güzel lan.
Lan kalbin lan süren bitiyor süren.
Süre mi bitiyor? Nerede envanter?
Heh, al lan. İstediğini al.
Vallahi ama.
Evet.
Tamam al. Bombadan yapıyorum lan evi.
La alma lan.
Evi bombadan yapacağım.
Vallahi alma lan.
Hayır
Lan şehir patlar. Vallahi patlar.
Hayır bombadan yapacağım. Patlatmayacağım evi. Patlatmayacağım evi. Evi patlatmayacağım. Tamam.
Vallahi olmaz.
Evi patlatmayacağım merak etme.
Son 3, 2. TNT'den yaptığın anda 3, 2.
Tamam tamam. Yapmıyorum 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 yapmıyorum.
Bırak onları, bırak bırak.
Tamam. Bekle.
At onu.
Bekle bekle atıyorum atıyorum al.
At lan onu.
Bekle atıyorum. Bekle. Allah.
Lan bir dakika bir dakika. Bir dakika. Ne yapayım? Heh tamam oyna.
Allah ya. Bari zaman ver bir küçücük ya.
Tamam. Kaç dakika?
20 dakika.
8 dakikan kaldı. Ben 8 diyorum, 6 dakikan.
Vallahi ama.
6 mı 5 mi o kadar.
Envantere gir. Nerede o tahtalar?
Hadi dakikan. Dakika.
Bekle amın. Tövbe tövbe. Küfür etmek istemiyorum ya.
Hadi lan.
Bu ses söylüyor duruyor. Gül gibi villa yapacağım. Şimdi görürsünüz siz. Diyeceksiniz ki aa ne güzel ev yaptın ya.
Oğlum seni var ya işkence yapacağım sana. Sen gör. Bak. Yemin et işkence. Son 3.
Hayır.
Oğlum klavyeyi kıracaksın. Video gidecek video. Hadi oyna.
Hadi.
Ne yaptın ya? Vallahi.
Evimiz bitti arkadaşlar.
Arkadaşlar şehir nerede?
Ana. Şey nerede?
Senin ben ağzına sıçayım.
Benim lan benim yüzümden çocuk şehire gitti. Hepsi benim yüzümden. Hepsi bu yüzünden. Benim yani. Ben
Kafayı yiyeceğim arkadaşlar. Vallahi seni öldürürüm.
kaç. Kaç.
Oğlum nerede şehir?
Şehir nerede? Dümdüz git dümdüz. Lan şehir yok. Lan şehir yok.
Senin ben.
Telefon yok gibi şehir de yok. Lan şehir yok. Şehir yok.
Bir dakika arkadaşlar bakalım.
Şehir yok.
Şehri bulamazsam var ya sana burada
Bir koyacağım.
tübek yaptıracağım sana.
Tüybek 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 tüybek. Lan şehir yok.
En çok burada zombiler var. Kesin buradadır. Kesin burada bir yerdedir.
Allah Allah, nerede ya?
Kendisi yaptı. Ben yapmadım.
Hadi lan geç lan. Tüvek ya. Hadi.
Tamam ya. Bekleyin arkadaşlar.
Koltuğunu getir buraya. Getir buraya.
Yok o görsünler. Ama ya. Neyse al bakın bakın. Tübek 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 tübek.
Oğlum görmüyorlar ki.
Tamam şimdi.
Buraya gel. Koltuğun üstünde yap.
Aman ha. Tübek tübek tübek. Nerede bu?
Lan gitti ya.
Ya şehir gitti.
Aha, aha.
Şehir gitti benim için. Benim yüzümden şehir gitti.
Gerizekalı. <laughs> Manyağa bak. Oğlum bir dakika. Kaybolduğumuz yerden nasıl gidebiliriz oraya? Aa, ne yapıyorsun?
Allah. Ne oldu lan?
Lan niye ne yapıyorsun ya?
Arkadaşlar sorun çıktı. Üzgünüm. Keşke beni çağırmasaydınız.
Lan ver ya ver.
Hı?
Ben böyle videonun var ya.
<laughs> İşkence videosu bugün. <laughs> Farkında değilsin, telefonum yanında.
Yemin et.
İşkence videosu çekiyorum. Evet arkadaşlar bakın işkence videosu çekiyor şu an Uğur'la. Benim...
İnşallah bu olur ya. Yok ya. Tamam. Oğlum yapma yapma. Bak seni öldüreceğim.
Oh. Ben kaçıyorum o zaman.
Oğlum vallahi gitti şehir.
Ne?
Şehir yok.
Lan şehir yok. O zaman çık. Yeni oyuna gir.
Senin var ya.
Ben biliyorum ne yapacağımı. Bak başladığın yere bununla girebiliyorum. Buna bas. Peki.
Oğlum yürü git ya.
X clutch. Bebeğim benden kaç kaç. Benim aşkım X clutch. Bebeğim benden kaç kaç.
Uğur'u kışkırtacağız ya bugün. <laughs>
Oğlum bu kışkırtma videosu mu lan?
Evet.
Senin var ya.
Hem de bunu alacağım. Lan ne oldu lan?
Bu ne?
Lan ne oldu? O ne lan? Oyundan çık, oyundan çık. Oyundan çık.
Niye?
Çık, ben seni göstereceğim. Evet. Çık, ben bile bile öyle yaptım. Çık.
Lan yalan söyleme ya. Ulan. Bir dakika.
Ben uyuyorum.
Senin ben uyumanı var ya. Nerede doğacağız? Bakalım. Tam şuradan onu vurma.
Ben vurmuyorum, ben uyuyorum.
O zaman şuradan ben böyle gitmiştim. Gitmiştim.
Yalan söyleme.
Bunu Uğur'u kışkırtma videosu kendi kanalına da koyacağız. Koyamayacak da o bana <laughs> size yapacak. Koyacak.
Arkadaşlar bu videoya tam 2000 like gelirse var ya, bayrama öyle bir kışkırtma yapacağım ki.
Yapamazsın, gelemem ki eve. Eve gelmeyeceğim ki.
Ben de telefonunu alırım senin ya.
<laughs>
Kamerayı alırım. Sana var ya kışkırtma yapacağım. O evine senin kafanı yıkacağım. Lan yapma yapma yapma. Oğlum zaten şehrimi kaybettin, yürü git ya. Yapma yapma. Oğlum elleme elleme. Lan elleme bak. Çıldırdım ya.
Bir dakika bekleyebilir misin? Uğur'a bir şey söyleyeceğim. Tamam. Video durdurduk da bir şey söyleyeyim.
Allah Allah. Oğlum şehir yok.
Ben en iyisi yavaş yavaş kaçıyorum. Bana gelme.
Gel lan buraya. Arkadaşlar kafayı yiyeceğim ya. Vallahi kafayı yiyeceğim.
Oğlum korkmasana. Yeniden yaparsın.
Ne yeniden lan ağzına.
Oğlum yeni haritaya gir. Ben oraya onu spamladım. Yeni haritaya gir.
Keşke spawn point çekseydim ya.
Spawn point.
Bunun gözünde kamera var, siz biliyor musunuz?
Senin var ya.
Allah gelme, gelme, gelme. Kaçarım. Harbi kaçarım.
Çekeyim lan, tamam. Ayağını indir lan oradan.
Tamam, bugünlük bitti.
Ne bitti?
<laughs> Bugünlük oyun bitti. İkinci videomuzu bekliyoruz.
İkinci videoda bayramın işini bitireceğiz arkadaşlar. 2000 like getirin.
2000 like. Sadece 2000 like. Ama parkur yapacağız. Parkur. Size bir şey söyleyeceğim. Enes Batur'la bugün konuşacağız. Bende numarası var. 60 tane 60 <laughs> tane yazın çıkar. Enes Batur diyeyim bak. Bu ne?
Elleme aşağı.
Bir Allah de Allah.
Allah.
Allah çok sevdim kamera.
Allah.
<laughs>
Allah'ın dala geçme lan, seni öldürürüm lan. Yoldur. Arkadaşlar bayram öldü gitti. Bir yumruktan öldü. Ne?
Ne?
Senin var ya. Arkadaşlar kim kazandı? Tabii ki de ben. Çünkü zaten süre bitti.
Bakın şimdi. Allah'ım bunun evini bul. <laughs>
Arkadaşlar zaten şehrim kayboldu. Bunun yüzünden. Seni var ya işini bitirdi. Artık bir dakika.
Hayır.
Aklımda. Arkadaşlar bu şimdi buna şimdi neler yapacağım siz görün.
Gelme. Gelme. Kaçarım ha.
Tamam gel lan gel.
Açayım mı kapıyı?
Arkadaşlar neydi bir dakika.
Açayım mı? Sen şeye gir.
Allah Allah bu niye geliyor ya?
Çık çık buradan böyle. Ben biliyorum sana ne yapacağını.
Arkadaşlar bayramdan bir dakika lan yapma. Lan kurcalama bir yeri, kurcalama, öldüreceğim seni. Arkadaşlar kim kazandı? Tabii ki de ben. Çünkü bu akılsız öldü. Bu akılsız var ya, bu beyinsiz. Eleme lan. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız?
Yapma lan be.
İşkence.
Hayır.
Burada tüvek yap, ben söyleyeyim. 7 saniyede tüvek yap hadi.
Yapmıyorum lan. Yapmıyorum.
Hadi.
Yapmıyorum. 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 Yapmıyorum.
Yapmıyorsun o zaman gel buraya. İşim bitti.
Yapamazsın ki.
Gel hadi.
Yapamazsın ki.
Hadi hadi.
Hayır. Hayır.
Hadi hadi.
Hayır.
O zaman şey yap.
Ver videoyu durdur.
Niye?
İşte. Evet.
Tamam videoyu durduracağım.
Durdur. Benim gözümün önünde durdur.
Bak durduracağım, yap tamam mı benim gözümün önünde.
Tamam.
Hadi.
Gözümün önünde yap.
Ben bu işlerden anlamıyorum. Nasıl durduruyorum?
3, 2, 1 durdu.
Tamam. Yapıyorum. Bekleyin.
Yap. Hadi.
<laughs>
Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız aşağıdan kanalıma ve abone ve like ve yorum yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sizi seviyoruz. Bay bay.